Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Hasan yeğenimle birlikte davar gidiyoruz. Burada ekim var. Davar ekine girmesin diye yolda biz bekliyoruz. Onlar da şu an kozalak yiyorlar. Şu an 100 adet kurbanlık keçiler. Bir yaşlarında. Bir yaş oldular değil mi Hasan? Bir iki aya bir yaş diyeceklermiş arkadaşlar. Daha ufaklar. Kurbana kadar. Tabi bu dağların benim de gelen bekçisi de var. Duman Baba. Evet, o da bizle. Onu da getirdik, buralarda alıştırıyoruz. Davarın peşinde. Hem spor oluyor bize. Dumanla bana. Bugün son günümüz zaten buradaki. Yarın nasip olursa tekrar İstanbul'a geçeceğiz. Bir hafta bu dağlarda doya doya gezdik. Geçenlerde biliyorsunuz şu karşı dağlardaydım. Şu an kar olan yerde. Oralara çıkmıştık dumanla. Diğer sürü dayımla birlikte yukarı tepedeler. Köpeklerin hepsi de orada. Biz de dedik bari kurbanlıkları dumanla birlikte gidelim. Sürünün başına duman olsun. Yabani hayvanlar gelmesin diye. Şu ana kadar duman sürüyle anlaşmaya çalışıyor arkadaşlar. Hiç bilmediği için biraz sürüye karşı ufak bir tepki verebiliyor. Tabii o da benim bir komutuma bakıyor. Bir kızıyorum. Şey yapmıyor. Ellemiyor. Burada ekim var. Hayır. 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 Böyle biraz ürkütüyor. Bir şey yapacağından değil işte. Bilmediğinden. Duman. Hadi gel. Yürü. Ya koruma içgüdüsü var tabii ki de hayvanda. Bilmiyor bunları. Bana doğru geldikleri zaman biraz tepki veriyor mallara. Alışacak ama şöyle bir yarım saat geçsek birlikte. Alışacak onlara da.
Buradan şöyle yukarı alacağız malı. Oradan aşağıya. Aşağıda bir tekne var, su yeri. Hayvanları orada sulayacağız. Şu karşı tarafta bizim köy oluyor. Şöyle göstereyim. Evet, şurası. Şu en aşağıda bir tane tek bir bina var. Şu gördüğünüz. Orası da bizim kaldığımız yer. Hayır Duman. Sakın bak.
Duman. Yapma öyle şeyler. Ürkütme.
Bizim yeğen de meraklıdır köpeğe. Duman'ı da çok seviyordu. O da şşt. Lan oğlum bak. Döveceğim şimdi bak Duman. Akıllı ol. Arkadaşlar siz de yorumlarınızı bekliyorum. Duman böyle bir tepkiyi sizce neden veriyor? Ben kendimce böyle bir düşüncede bulundum ama daha tecrübeli olan insanlar vardır illaki. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Hayatım boyunca böyle bir sürüyle karşılaşmadığı için de olabilir diyorum. Normalde ırkı çoban köpeği bunların da.
Hayır. Hayır. Bak.
Aşağıdan yukarı çıktık. Biraz yorulduk. Gel Duman. Gel buraya.
Abi biz böyle gidelim. Onlar gelir.
Hadi gel. Duman.
Çiş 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 çiş.
Şimdi ormandan yukarı doğru tırmanacağız arkadaşlar. Davar oradan gitmesi gerekiyormuş. Biz de sürüyü de takip edeceğiz. Oradan yukarıya. Yukarıda yol varmış. Yoldan aşağıya da suya. Suya ineceğiz. Duman hadi gel. Haydi oğlum koş.
Nereye yukarı gider acaba? Nereye yukarı gider acaba? Yukarı nereye gider acaba?
Duman buraya gel. Gel buraya gel. Hadi.
Şşt. Ne yapıyorsun? Buraya gel. Gel buraya. Gel. Sürüyü korkutma. Hadi yürü. Biraz sürüyü korkutuyor arkadaşlar. Hadi bakayım. Gel. Ormanın içindeyiz. Sürüye de yakıştı aslında ama nasip olur ise dumanın yavrusunu aldıktan sonra bir tane erkek sürüye yollayacağım. Buralarda yetişsin. Zamanı geldiğinde tekrar alırım. En azından bu dağlarda güzel büyür. Temiz havada hayvan. Mala da alışır. Şimdi buradan herkese selamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.